Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki deprem bölgesindeki çocuklar için oyuncaklar yapıyorum. Örgü oyuncaklar. Yeteri miktarda sayıya, sayı elde ettiğimde götürüp onları çocuklara dağıtacağım. Bunun için Trendyol'dan ip sipariş ettim. İpim de şimdi geldi. Size kargo açılımını göstermek istedim. Çok beğendim ben bu ipleri. Amigurumi iplerinden aldım. yüz altmış T L'ye aldım arkadaşlar bu renkleri. Şöyle göstereyim size. Bunların parmak boyutunda olan ebatları da var şu kadar. Onla, bundan sipariş verirken dikkat edin lütfen. Çünkü öbür türlü yani ördüğünüz şey, başladığınız şeyi bitiremezsiniz. Örgü yeterli olmaz. Bu örgü, bu örgü ipi yüz gramlık. Alırken mutlaka bunu dikkat edin. Ben bunun linkini de bırakacağım size. yüz gramlık iki metre. Yani kırk gramlıkları var. Gerçekten parmak kadar, şu kadar küçücük. Başladığınız şeyi bitiremezsiniz. E, doku olarak da böyle yumuşak bir ip değil, biraz sert bir ip. En azından hani ördüğümüzde çocuklara ben evimde olan iplerle, mesela lif ipleriyle, normal e, yelek ördüğüm iplerle yaptım bu şekilde. Bunlar belli bir süre sonra pamuklanma yapacak. Evet, görsel olarak istediğim şeyi elde ediyorum ama pamuklama yapacağı için şu şekilde, size de fikir olsun, bu şekilde böyle bebekler, işte ayıcı, örgü, ayıcıklar falan yaptım bu şekilde. Ama bunlardan e, belli bir süre sonra pamuklanmasını, hani çöpe gitmesini istemediğim için böyle ip sipariş ettim. Bu da çok hoşuma gitti. Yani içi dolu dolu iki metrelik ipler. Küçük böyle minyatür şeyler başlayıp bitirebiliriz. Renkleri de soft, tam benim istediğim gibi. Çok öyle parlak renkler tercih etmedim. Almak isterseniz aşağıya linkini de bırakacağım. Böyle daha avantajlı oldu. Bunun tanesini yirmi beş otuz liraya veriyorlardı. Ben on iki tanesini yüz altmış liraya almış oldum. İlgilenirseniz diye bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar bir de sizden şöyle bir ricam var. Yapmış olduğum şeyleri görüyorsunuz. Ben değişik böyle çeşitli oyuncaklar yapmak istedim. Bir şeyden böyle seri şekilde ilerlemek istemedim. Şu an yaptıklarım bunlar. Ee, hangisinin yapılışını istersiniz, tercih edersiniz? Onları bana yorumlarda yazarsanız ben de onun yapılışını videoda anlatımlı bir şekilde çekerim sizlere. Hem bana da video fikri olur. Ee, abone sayım arttıkça, videolarım izlendikçe ben de çok mutlu oluyorum. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.